Ya.
Neredesin sen? Ha, gördüm seni.
Daha sol tarafına gel. Sol tarafına, sol tarafına, sol tarafına. Hocam buradan hepinize sevgilerimi iletiyorum. Hepinizin amına koyayım orospu çocukları.
Tamam ben.
Dinle ya.
I'm in the pit.
Evet. Tam dağın sol tarafına gel, siktir et.
Oğlum nereye gidiyorsun? Kaybedeceğim seni ha bak.
Gel gel gel.
Evet başladık arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben YouTube'a da atıyorum ya bunları. Giriş olsun.
Shots fired.
Ha, mini safe zone.
Shots fired. Nerede amına koyayım? Bu arabalı yeri diyorsan.
Solda. Orada loot yok ama ya, değil mi?
Bence de yok da neyse girdik artık.
Abi gene bir dağ mod
Bir karavan var. Abi ne bileyim spam bok gibi başlattı. Ne yapayım henüz. Roadblock, I repeat, roadblocked. Hunting rifle mı?
falan.
Ha, içinde shotgun var. Light Blue tactical helmet alalım. Şunu shredle.
Babada bende bu var oğlum. Benim <laughs> ismim niye böyle ya? Allah Allah. Trollerken kalmış herhalde.
Hadi gel gidelim. Ben şöyle.
Legolas aldır okunu.
Falan.
Evet. Bununla 3 adam vurmuşluğum var.
Bir de senin tipin niye o kadar kötü?
Nasıl kötü lan? Efsane bir tipim.
Tişörtün güzelliğine bak.
Ama Team Battle Royale yazıyor. Ne Battle Royale yazıyorum sadece.
Kazananlara veriliyor ya. Sende yoktur yani o.
Bakayım seninkine. Dur bir. Ya benimki daha güzel oğlum. <laughs> Ne? Sen ne yapmaya çalıştın lan orada? Sıkayım mı lan kafana?
Tamam. Ne?
Ne?
<laughs>
Ne? Gel buraya gel. Legolas sıksın da beynine görüyor.
Abi sıksana. Ha şurada var.
Oradaki ev ne kadar uzak biliyorsun değil mi? Sen şeyi biliyorsun değil mi? Lirik gazdan çıkmaya çalışıyor. Gazdan çıkıyor sonra, tamam mı? Ama map'in en ucundan safe zone ortasında, tamam mı? Bu map'in en ucunda, sağ en altta.
He.
İzledin mi?
Hayır.
Ama full medikit basarak koşarak gazdan kaçmaya çalışıyor.
Ha o H1Z1 oyunlarında mı?
He, evet.
Ha biliyorum, izledim izledim. Onun daha iyisi var ki Omni Knight diye bir herif var, o herif kaçıyor. Omni bir şey diye bir herif var.
Ha, o karavanın kapısı açık yani.
Herif o harbi map'in sağ altında.
Neyse bu kaçıyor ama ha, iyi kaçıyor.
Sen mi zıpladın?
Bu arada ayakkabını çıkarınca daha az ses çıkartıyormuş.
Evet, millet o yüzden çıkarıyor zaten.
Burada %100 adam var ha, sana bir şey diyeyim mi? Lan bir pistol alayım ya.
Burada okların var. Robin Hood.
Aha. Hayır, Legolas onda.
Aa, var orada pistol. Tamam, artık yok.
Ya hepsini lootlamışlar mı abi?
<laughs> Artık pistol yok. Ha, istiyorsan magnum var.
Ver ver. Bunda kurşun yok.
Redlemeye değmez.
Bu silah arabaları tek atıyor oğlum.
Falan.
Harbi diyorum lan. 2'de 3 falan atıyor. Bok gibi loot var ya.
Bir yazayla burada ölmüştük o kızla.
Harbi mi?
Şurada hemen solda gidiyorduk. Birden arkamızda 3 araba belirdi. Yemin ediyorum 3 gruplarmış, tamam mı?
Hı.
3 araba. Üçü de yeşil araba, indiler ondan.
Biz 5 araba mı ne yapmıştık ya, hatırlıyor musun?
Ha.
<laughs> Oğlum silah yok mu ya? Ama birazcık daha kurşun var şurada. Oh, shotgun.
Gitarı buldum.
You have no space for that mi? At abi bunu.
Gitarı buldum. Gel gel, çanta attım gel.
Tamam bekle. Bunu da shredle kardeşim.
Sende çanta var mı?
Yo. Nerede? Hı.
Attım oraya.
Craftlayayım birazcık bir şeyler. Dur.
9 işte.
Dakotas uzaktaki herife de shotgun'la sıkıyor lan.
Hadi lan.
Ha harbi diyorum.
Delirmiş. Forzi sandım.
Delirmiş harbi.
Gitarı buldum.
Aa sal bana.
Burada shotgun var ama sana vermeyeceğim.
Burada da var lan.
Gel.
Military nerede? Bunu shredleyeyim abi hemen. Craft. Ya bende 4 bandaj var.
Bir gelsene yanıma, grenade atacağım, sen odada kal bakalım ne kadar damage giriyor.
<laughs> Ya biraz grenade sağlam tekli ya. Nereye gittin Rambo?
Bu karavan açık mı kapı? Araba sesi mi o? Denizin sesi mi? Barajın. Gel şuraya lootlayalım ya.
Ben ses duymuyorum şu an.
Burada shotgun var. AR var. Ben AR'yi alıyorum. Ne olur ne olmaz kurşunlu falan buluruz.
Safe zone belli. Safe zone belli olmuş oğlum.
Derken AR'yi kurşunu vereyim.
G6'dayız. Gel gel yardır abi South'a.
Çok mu geç kaldık?
South diyorum. West'e yardıralım gel.
AR istiyor musun? Boş AR ama.
Evet. Nerede?
Vazgeçtim yok.
<laughs> Ne? Gel boş ver ay.
<laughs>
Adam öldü lan.
Değil mi? Nerede onu göstersene. Arka taraftan geliyor değil mi?
Arkadayım gel. Neredesin?
Ben de arkadayım. Nerede görüyor musun?
Çıktıktan sonra sağda çıktım.
Araba var lan orada.
Neredesin? Ben seni kaybettim oğlum.
Arabanın orada öldü herif. Gel gel. Gel gel oğlum. Sesin olduğu yere gel. Çabuk arabayı almadan gidelim herifin yanına.
Hangi sen köprü tarafında mısın? Neredesin? Ha, gördüm seni.
Bak herifi gördüm.
Adamı nerede?
Vurdum. Valur! Ne? Ne? Valur'u vurdum.
<laughs> Aptal.
<laughs>
<laughs>
Valur'u.
Dur yazayım bari oralarına.
O ne diyor? <laughs>
Rip.
Cidden. Oğlum yalnız iyi vurdum ha.
Oğlum neredeydi lan? Ben adamı görmedim bile.
O AR var.
AR kurşunu var.
Shotgun. AR kurşunu versene. Crossbow'la neden vurdun diyor. Ben değilim ya. Yalnız burada bayağı item var lan.
Oğlum burada AR kurşunu yokmuş ki ya. Bana AR kurşunu salsana. Bu ne oğlum, burada AR kurşunu yok.
Oğlum 35 shotgun mermisi falan aldım. Ne oluyor yalnız?
Ya AR kurşunu lazım bana ya.
Atacağım atacağım dur. Ya bende de yokmuş oğlum. Bende de 30'a 49 var.
Tamam biraz at. Şu arabayı alıp gidelim hadi.
Oğlum bekle, öyle bir doldum ki military'ler falan var üstümde. Onları başkası lootlamasın diye bir şey yapıyorum. Bir covering fire çeksene ya.
Kesin çekerim ha. First aid kit'i sen mi aldın?
Evet 8 tane var.
Bende hiç yok oğlum, bana da biraz sal ya. Ayıp ama ha.
O 10 tane varmış. Tamam gel bu loot'u atıyorum gel. Bu loot'u atıyorum. First aid atıyorum.
Ya bu kadar, bu nasıl bug'lı bir şeydir oğlum.
Al bak drop atıyorum. First aid dropladım bana.
Gördüm. Hadi gidelim.
Bunda şey var. Armor var gel al. Laminated var.
Onu alamadım lan. Bug'da kalmıştı galiba.
Sağ tıkla oğlum. Direkt üstüne giyecek.
Ha tamam, okey aldım. Bunu da şiretleyeyim abi.
Oğlum shotgun'da 70 kurşun var. İstiyor musun?
Hayır be, shotgun bok gibi.
Buranın için lootlamışlar herhalde. Oğlum yalnız acayip loot yaptık lan. Oğlum bir baktım Valor killed.
He. Valor'u oradan. <laughs>
Şurayı lootladık ha. Ha, lootladık.
Ya boş ver oğlum, hadi gidelim. West'e yardır.
Oğlum shift'te bug'a girdi ya. Oha lan diyor. Ses çıkmadı diyor.
Harbi ben de duymam lan sıktığını.
Oğlum ben bayağı iyi sıktım yalnız da. Bir dakika, şimdi biz neredeyiz?
Sağ sağ. Sağ sağ ya.
G6'dayız. Oğlum bir
Sağa yardır. E bırak ben kullanayım.
West'te mi?
Evet.
Oğlum şu an şu sesi duymuyor musun?
Bak şu an duyuyorum.
Daha demin o geliyordu. Oğlum sen oyunun sesini aç o zaman ya. Biraz geriden mi gitsek ya? Hem araba var, yetişiriz, canımız azalmaz. First aid dolu.
Hayır hayır.
Gerçi ben first aid'i sana vermeyeyim ya. Ya sen hala niye crossbow'la takılıyorsun?
<laughs> Başka bir şey yok.
Hadi oğlum aptal mısın abi, vereyim mi silah? Oğlum birinciliği oynayalım ya. 50 kişi var.
Na bir tek shotgun'ım var.
Ölmek istemiyorum.
Başka bir bokum yok.
Bu arada ben arabada biri bizi ateş mi ediyor? Ben arabayı coverlayıp şey yapacağım. Çıkacağım arabadan, sen sakın inme. Yani inersen sen bilirsin de.
Ha tamam.
Gerçi inmezsen de arabanın içinde öleceksin.
Çık oğlum hadi hadi West'e yardır sen.
Burada bir arabam var ileride. Oğlum işte burası benim spotum. Burası benim spot. Benim safe zone'um.
Burası lootlanmış lan.
Evet, efsane bir yer değil mi?
Kaç oğlum kaç. Burada ben çok savaş gördüm.
Oğlum ben hep...
Baksana ölüler var.
Oha.
Ben olsam bilmezdim ama neyse.
Gel bakalım. Tamam sen inme. Shotgun.
Bir bok yok bunda.
Tactical first. Drop of clothes var.
Bu evin içinde adam var mı da lan?
Olabilir oğlum, ver bakalım. Gel gel. Bin arabaya oğlum, korkmaya başladım. Siktir et oğlum. Bende 20 bandaj var oğlum.
Dur dur şurada lootlanmamış.
Emin misin?
First aid kit al.
Hadi seni coverlıyorum, çabuk ol. Yardır. Oğlum o değil de arabada da çok zor ya. Ateş etmek.
Bayağı zor.
Sağ klikle yakınlaştırdığında mouse boku yiyor. Z'de de öyle. Low quality'de oynuyorum diye mi öyle acaba?
Yo alakası yok da.
Ben bazen first person sıkmaya çalışıyorum. Berbat bir şey yani, sakın deneme.
Yo ya herkes third person sıkıyor zaten.
Ha, ya dibindeki herife öyle third sıkacaksın abi. Bu arada biofuel'i kullansana şimdiden ya.
Dur bekle ya kullansın. Başka araba buluruz belki.
Bir sola bak bakayım. Adam var ha kesin burada hala var yani. Biri koşarak gidiyor falan.
Olabilir olabilir.
<laughs> Scott daha orada pusuyormuş. Düşünsene HG tam gözükmüyor böyle.
<laughs>
Sağ tarafta o bu Pleasant Valley'de miyiz? Evet, Pleasant Valley'e girdik şu an.
E6'da mıyız? Okey. Sıkıntılı başlıyor.
You wanna fight?
Orada nehir varsa ben burada herkesi patlatmıştım, hatırlıyor musun?
He.
Sağ tarafa gidiyordum. Bizim böyle sıkıntı yalnız. Bakıyorum etrafa, kimse yok gibi. Oranın içinde medkit var mı? Yok. Üst evler de temizdir tahminim. Ya da bir herif bir odada shotgun'la falan pusuyordur. Ne yapıyorsun?
Burada duralım mı? Ne yapalım?
Girme oğlum gola ya. Şehire.
Şehre mi?
Evet. Bunu nasıl çarpabildin?
Gerçekten şuna takıldı mı?
Ha, evet. Hadi sağa gir. Gir şefe. No pussy. Soldan git şimdi. Sola dön buradan. Gir gir gir. Allah, polis arabaları falan devreye geziyor olmalı burada şu an.
<laughs>
Sağa dön. Şimdi bir sağ daha yap. Oha, araba var.
Ya hayır, o bait bait.
Dur dur dur. Park plug'ı falan yok işte.
Onun kondisyonu ve fuel'i kaç?
Aynı ya. Oğlum bizim arabayı çalmasınlar, öyle bırakılır mı o?
Hayır, Spark'ını aldım onu. Bununki daha iyi, deli misin oğlum? Gel gel buna bin.
Niye oğlum? 96-57 bu, o kaç?
91 86 gel. Bataryasını al öbür arabanın. Bizim arabanın bataryası yok. Bataryasını al.
<laughs> Batarya almış hayvanlar.
Gel sen tak.
Slow gidiyorum burada. Görüyor musun birini?
Bakıyorum ama yok kimse.
Oğlum bence
Ha, solda polis arabası var. Solda iki tane araba var.
evet bak. Aa, çatıda gördün mü?
Ha, gördüm gördüm.
Bak çatıda.
Gördüm.
Vurabilir miyiz?
Let's go. Bir tanesi de altta pusuyordur oğlum. Onu nasıl vuracağız ki ya? Bakayım bu eve çıkılıyor mu? Ha, çıkılıyor lan galiba.
Herifin kaybolmasına kaç puan? Arabayı buraya çekiyorum o zaman.
Çek çek.
Aldım spark plug'ı. Sen nereden girdin oğlum? Ha, anladım.
Eve girdim.
Üst kattasın değil mi? Geliyorum üst kata, sakın vurma.
Gördüm lan adamları. Okla vurmayı deneyeceğim şimdi.
Ben medkit falan aldım ama burada.
Okla vurmayı denedim, vurulmuyor oğlum.
Ha siktir, biri bana sıkıyor lan.
Bana sıkıyorlar, bana sıkıyorlar. Bok yedim ha, bana sıkıyor olabilirler. Kim bana mı sıkıyorlar?
Oğlum ben de bakıyorum. Oğlum ben alt kattayım ha.
Bana sıkıyorlar galiba.
Üst kat var mı?
En üst kattayım ben.
Hadi lan.
Harbiyim. Yani en üst kat dediğim adamları görüyorum yani.
Geliyor.
O ne lan?
Ananı sikeyim.
Molotof attılar buraya.
Gördüm.
O adamlar direkt orada. Şu an burayı kesiyorlar. Double peek yapıp kesebiliriz aslında.
Gördüm. Molotov bir geçsin lan bana. Oğlum arkaya baksın biri ya. Niye 3 kişi değiliz abi?
Vurdu beni oç. Hayır hayır, ölme ölme ölme.
Oğlum daha üst katı yok mu?
Ama wallbang deniyor herif. Çıldırmış. Aa, araba geldi, araba geldi bir tane.
Araba. Oğlum adam geldi araya.
Tamam, ben vururum onu. Herhalde başka yerden gelemez yani, aşağıdan gelemez. Pit Lord hoş geldin. Yürüyor bile, yürüyor bile.
Yok gelemez. Evet herif alt katta çünkü.
<laughs> Bok yedik ha. Adam o, gördün mü? Arkanda herif. <laughs> Arkanda herif.
<laughs> Evet oğlum daha demin oradaydı.
Arkandaki camdan gördüm. <laughs>
Oğlum GG'yiz ki bu ne böyle?
Beni niye saldın oğlum burada?
<laughs> Salak ben iç odadayım şu an. Bakmıyorum.
<laughs>
<laughs> Sen oraya bak.
HG at şuraya. <laughs> Abi adam geliyor. <laughs>
Molotov ne abi? <laughs> Geri geldi mi?
Abi buraya da molotof attı ne?
<laughs>
Okey. Abi HG falan attı. Evet işte bu.
Bekle bekle. Çekil.
Buradan çıkış yok biliyorsun değil mi?
Çekil çekil. Çekil. Ananı sikeyim. Ya!
Asiktir geri zekalı.
<laughs>
64 canım kaldı Deniz. Amına koyayım.
Aynen Yılmaz. Oğlum toksik gez buraya mı geliyor? Biz neredeyiz? D6. Güzel.
İyi, hala ölmedik. Toksi ama. Karşılıklı HG'leşmeler. Aşağı atlasak mı lan? Camdan falan. Belki öl. O ne lan? Bana wallbang deniyor.
Kanka ben bleeding'im, first aid'i basıyorum abi.
Bas bas. Wallbang deneme uç.
Oğlum sen alt kat tutuyorsun değil mi?
Evet.
Ya hope so amına koyayım.
Oğlum çok sıkıntıyız ya. Alt kattan geldiği gibi söyle.
Zaten haberin olur. <laughs>
<laughs>
Ya bana kurşun vermedin ya, eğer senin ben var ya. Yürüyor lan biri. Sen misin o?
Oğlum ben herifi camdan gördüm.
Keşke adama okla sıkmasaydım.
Geri zekalı. Herifi tamamen mi görüyordum?
O ne oğlum, ölüyorum. Öldüm. Ne? Aptal Deniz. Dışarısını tutmuyor muydun?
Salak herif camdan vurdu.
<laughs> Bir saniye oğlum.
<laughs>
Adam stream snipe'lık mı yaptı, ben anlamadım. Stream snipe is real ya.
Bilmiyorum da güzel oldu ya.
<laughs> Ulan be.
Abi ben iniyorum aşağı yola ama. Önce ineyim aşağı.
Bence öl. Deniz. YOLO bro. YOLO.
Yolladım, aşağı inip arabayı aldım.
Harbi mi?
Tamam sen de oyunda kal, ben clutchlayacağım ya.
Evet arkadaşlar. Deniz clutchlayacakmış. İnanmış çünkü. Biraz bekleyeceğiz şimdi. <laughs> Ulan be, adam da çok komik.